Sola doğru sinyalimizi verdik arkadaşlar. L parkı tamamladık gördüğünüz üzere. L parktan çıkıyorum. Meram bölgesinde sol taraf direkt bize ait arkadaşlar. Sağ taraflar büyük arabalara ait. O yüzden Clio, Punto, i20, ondan sonra diğer araçların hepsi ilk 16'ya kadar bize ait değil. 16'dan 23'e kadar bize ait. Onu söyleyeyim. Bu alana gelirken arkadaşlar yerde beyaz çizgiler var, görüyorsunuz. Bu beyaz çizgileri tekerimiz basacak ya da bir tık dışında kalabilir. Onu söylüyorum. Onun haricinde şimdi zaten aşağı ineceğim. İndikten sonra mesafemiz bu şekilde olacak. Aracımız düz ve paralel bir şekilde olacak. İnelim. Burada tekrar başlayayım arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu arada bilerek videoyu önceden başlattım. Arabanın içinde başlattım. Kursiyer arkadaşlar görsün diye. Şu an paralel park alanındayım. Gelmişken bugün paralel parkı vesaire hepsini halledeceğim. Çünkü sınava girecek kursiyer arkadaşlarımız var. Bir an önce videoyu yetiştirmem lazım. Arkadaşlar şimdi kursiyer arkadaşımız geldi. 16 numaralı alana diyelim ki park edecek. Beyaz çizgileri yerde görüyorsunuz. Bunlar zaten hazır. 16 numaralı dubayı geçiyoruz. Nereye kadar? 17 ile 16'nın ortasında şuradaki dubalarla ön farlarımızı bir yapıyoruz arkadaşlar. Ön farlarımızı bir yaptık. Duruyoruz. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bazı usta öğretici arkadaşlar ya da diğer hocalarımızdan bahsedeyim. Öğrenciye şunu öğretiyor. İşte 16'ya bakarak gel ya da 17'ye bakarak gel diyor. Bu yanlış. Şu yüzden yanlış. 16 ya da 17'ye bakarak gelirken öğrenci direksiyonu sol yapıyor. Sol yaptığı için de oradan dubaya bakacağım derken arabası yamuluyor. Hizayı kaçırıyor. Mesela hocam bir örnek gösterelim. 17'ye ucunu mesela görecek gibi şekilde git ama buraya bakarak geldiğin için araban sola gitsin. Genelde acemilerin yaptığı bu şekilde arkadaşlar. Bakın dubayı göreceğim diye arabayla mesafeyi açıyor. Bu yanlış bir hareket. Kesinlikle bunu yapmıyoruz. İlk öncelik hedefimiz diyelim ki 18 numaraya gireceğiz. Tekerlerimizi vesaireyi ayarlıyoruz. Çizgimizin üstüne doğru getiriyoruz. 18 numarayı geçiyor. Önce gelip düz duracağız yani. Onu söyleyeyim. Mantığımız bu. Yola bakıyoruz. Arabamız paralel bir şekilde düz bir şekilde durduk. 18'de 19'un ortasındayız. Buradaki dubalarla farlarımız bir oluyor. Durduk. Doğru muyum? Şimdi kursiyer arkadaşımız vitesi geriye alacak. Kursiyer arkadaşımız vitesi geriye aldıktan sonra arka camın köşesinden buradan bakacak. Biz bunu büyük arabalarda da denedik. Bütün araçlarda taktik tamamen aynıdır arkadaşlar. Linea'da olsa Egea'da olsa aynı. Buraya bakarak geliyor. Kaç numaralı duba? 18 numaralı duba. Bu 18 numaralı dubanın ucunu görünce, beyazlığı görünce duruyor. Zaten Milli Eğitim bu şapkaları astı. Bu daha da bizim için parkı kolaylaştırdı. Onu söyleyeyim. Bu dubanın ucunu gördükten sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Tam sağ yapalım hocam. Tam sağ yaptıktan sonra bu tarafa gel Furkan. Sol aynayı bir gösterelim hocam bir saniye. Şimdi öğrenci ikinci harekete geçiyor. Direksiyonumuz tam sağlı. Buradan göster bak. Tam sağlı. Şimdi kursiyer arkadaş sol aynaya bakıyor. Sol aynadan bakarak birinci değil, ikinci değil, üçüncü dubayı ve biraz da sarı çizgiyi görecek Furkan. Yani şuradaki sarı çizgiyi vesaireyi görecek. Hocam gelsin. Tam görünce dursun, bir de o şekilde gösterelim.
Birinci değil, ikinci değil, üçüncü dubayı. Kursiyer arkadaş gördükten sonra durduk. Sen hocamdan yana göster tekrar. Furkan bir de hocama ver, içeriden ayna tarafından göstersin. Kursiyer arkadaşlar daha iyi anlasın. Hocam aynadan göster. Furkan da oraya gitsin. Hocam gösteriyorsunuz değil mi? Birinci değil, ikinci değil, üçüncü duba. Aynen. Bakın ben üçüncü dubanın yanına da gidiyorum şu an. Şurası. Şu. Alan az bir şey sarıyı gördük mü duruyoruz. Şimdi bunu durduktan sonra telefonu geri al Furkan. Bu şekilde durduk. Bu ikinci hareketimiz. Geldik paralel durduk. Tam sağ yaptık. Sol aynaya baktık. Birinci değil, ikinci değil, üçüncü dubayı gördük. Sonra 1,5 fiyat yapıp ya da Renault yapıp tekerimizi düzeltiyoruz. Direksiyon düz bir şekilde bize bakıyor. Üçüncü harekete geçiyoruz. Sağ aynamız kaç numaraya girecektik? 18 numaraya. 18 numaralı dubanın gerisinde kalacak. Geriye doğru gelelim hocam. 18 numaralı dubanın gerisinde kaldı. Bakın bazı kursiyer arkadaşlar aynaya bakıyor. Aynayla bir alakası yok. Şöyle normal baktığın zaman bunun gerisinde kaldı mı bizim için yeterlidir. Tamam. İçeriden de hocamın yanına doğru dolan. Camı açsın hocam komple. Nasıl bakıldığını görsün kursiyer arkadaşlar. Hocam açın. Furkan oradan içeriye sok telefonu. Heh, bu şekilde ayna dubanın gerisinde kalıyor arkadaşlar. Tamam mı? Gözüküyor değil mi hocam net bir şekilde? Tamam. Ayna dubanın gerisinde kalacak şekilde geliyoruz, duruyoruz. Durduktan sonra sen telefonu tekrar alıyorsun Furkan. Tekerimize düzeldi. Şimdi geriye tek bir hareket kaldı. Direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Tam sol yapalım. Tekeri göster Furkan buradan. Bana doğru da gel. Hocam bir dakika bekle. Furkan girişi göstersin. Direksiyonumuzu tam sol yaptıktan sonra geriye doğru yavaş yavaş geliyoruz. Şimdi kursiyer arkadaşlar soruyor. Hocam nereye kadar geleceğiz ya da nasıl geldiğimizi nereden bileceğiz? Kursiyer arkadaş ön camdan bakacak bu taraftan. Furkan göster. Ön camdan baktığı zaman tamam mı? Bu taraftan bakacak, şuraya bakacak Furkan göster. Bu tarafa. Birinci değil, birinci değil, ikinci değil, üçüncü değil, dördüncü dubayı görünce duracak. Yani dördüncü gri şeridi. Tamam mı? Oradan göster tekrar. Hocamdan yana git. Bakın ön camdan baktınız. Aracınızı tam sol yaptınız. Kursiyer arkadaşlar birinci değil, ikinci değil, üçüncü değil, dördüncü şeridi görünce duracak. Boyu çok uzun olan arkadaşlar vesaire varsa yani 3'te 3,5 gibi şuralarda da bitirebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, tamam mı? Bu şekilde girişi tamamlamış oluyoruz. Furkan göster hocamın önden arkadan. Şu şekilde girişi tamamladık. Ha, şöyle göster hocam. Tamam, duralım. Bak gel arka tarafı da gösterelim aracın. Amacımız ne arkadaşlar? Şunu göstereyim. Sen burada dur Furkan. Amacımız şu arkadaşlar. Tekerlerimiz kaldırıma sürtmeyecek ve sarı çizginin üzerinde olacak. Onu özellikle söyleyeyim. Yani bizim tek mantığımız bu. Diyelim ki parkı geldik, tamamladık. Şimdi çıkışa geçeceğiz. Ne yapacağız? Tek seferde girdiysek direksiyonumuzu yani tam sağ yapacağız. Vitesimizi geriye alacağız. Az bir şey geriye geleceğiz. Çok az. Tamam. Az bir şey gel hocam. Tamam, yeterlidir. Sola sinyalimizi vereceğiz. Direkt sollu şekilde çıkıyoruz.
Direkt bu şekilde sollu çıkıyoruz ve paralel parkımızı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani paralel mantığı bu. Dediğim gibi aracımız paralel duracak. 16 numaradan 23 numaraya kadar ait olan bütün parklar bize ait. Yani basit. Dediğim gibi araç bu şekilde paralel durdu. Öğrenci sağ taraftan baktı. Tekrar hızlı bir şekilde teyit ediyorum. Sağ arka taraftan baktı. 18 numaralı dubaya girecek. 18 numaralı dubanın ucunu gördü. Direksiyonunu tam sağ yaptı. Ondan sonra sol aynaya baktı. Birinci değil, ikinci değil, üçüncü dubayı gördü. Az bir şey de şu sarı çizgiyi gördü. Ondan sonra ise tekerlerini 1,5 fiyatta düzelttikten sonra sağ aynasına baktı. Sağ aynası bu şekilde 18 numaralı dubanın tam gerisinde kaldıktan sonra aracı durdurdu. Direkt tam sol yapıp alana girmiş oluyor. Yani paralel park ve L park alanlarımız gerçekten büyük, güzel. Tek seferde de giriyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Onun haricinde burayı çıktıktan sonra soldu zaten karşı tarafımız rampa. Birazdan da size rampa videosunu ayrı olarak çekeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Sürekli farklı videolar atacağım inşallah. Sezon da rahatladı, havalar da güzelleşti. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Umarım sınavda size faydası olur, başarılı olursunuz. İyi günler.